Bu senin mi?
Saç boyuyor. O benim değil.
Saçımı boyayacağız. Saçımı boyayacağız. Ama bunun önce adımları varmış. Kutudan okudum ki alerji testi yapmam gerekiyormuş. Çünkü daha önce hiç hayatımda saç boyamadım. O yüzden buraya böyle sürüyormuşsun. Sonra 45 dakika bekletiyormuşsun. Sonra 48 saat içinde de kaşınma bilmem ne olmazsa iyiymiş. 45 dakika geçti. Şimdi ılık suyla yıkamaca. Burada hiç yanmadı. Hiçbir şey olmadı. Yok şimdilik bir şey. Bakalım yarın saçımı boyayana kadar da bir şey olacak mı ama zannetmem. İzi kaldı, çıkaramadım. Dövmemle uyumlu olmadı mı? Saçımı boyayacağız. İlk kez.
Kuaför şeyime hoş geldiniz.
Evet, Yase'nin saçı da boyalı bakın.
Salonuma.
Evet, şimdi sıra bende.
Şimdi sıra Irmak'ta. Şimdi öncelikle oksidan losyonumuzu alıyoruz. Ben bu işi biliyorum.
İşte bu. İçine koyduğumuz kap annemin eskiden saçını mora boyadığı dönemden bir kap. Asiste ediyorum Yase'yi.
Evet, sonra krem boyamızı alıyoruz. Rengi mükemmel görünüyor.
Acaba bu renk mi çıkacak? Sonra bunları homojen hale gelene kadar karıştıracağız. Garip koktu.
Böyle kokuyor bu.
Bence birazcık daha itekleyebilirsin. Ben de şeyimi takayım, eldivenimi. Bakın eldiveni bu kadar küçücük bir şey sığdırmışlar.
Tamam, çıkardım.
Oh no.
Elim acıdı ama. Bundan daha fazla çıkmıyor.
Bence
Çıkıyormuş.
sürekli hışırdayacak video. Ama bayağı oldu ya. Bence bütün saçma yeter. Yetmeyeceğini iddia ediyor şey. Bu şey.
Hayır, o yeteceğini iddia ediyor. Ya ben hep saçımı tek boyayla boyuyorum. Ve siyah boyadığımda saçım daha da uzundu.
Karıştırıyor muyum?
Karıştırıyorsun. Homojen olana kadar hem de.
Ay, krem boya çok kremsi. Bakın. Hiç görünmüyor ve dökeceğim diye gerildim.
Bakmayın.
Bakmayın.
Saçının yarısını toplasana be.
Şöyle.
Aynen.
Okey.
Yeterince oldu. <laughs>
Küçük topuzum ve ben.
Şimdi altına normal uçlardan sürmeye başlıyorum gibi hissettim.
Bence de.
Değil mi?
Aynen. Bütün dipte mi 2 santim bırakacağız yoksa sadece şuralarda?
Dipte.
Yoksa onların dibinde de mi?
Yok, bütün diplerde olmalı.
Tamam.
Öyleydi yani.
Önce dipte 2 santim boşluk bırakıyormuşuz ve kendi saçımıza sürüyormuşuz.
Evet.
Dibe sonra sürüyormuşuz.
Yaptık artık. Bitti, bu kadardı. Artık saçım <laughs> bu renk olmak zorunda.
Yani bir renk olacağı kesin.
Aynen, ama ne renk olacak?
Nasıl bir renk olacağı konusunda
<laughs> Ay çok gerildim.
gerilme gerilme bir şey olmaz.
Ama artık yani bir anlamı yok gerilmemin.
Bu havlu batacak Irmak.
Önemli değil.
Şöyle bir komiklik var ki bu boya şu anda asla bir efekt bırakmadı saçında.
Evet, şu an saçım aynı renk.
Sadece biraz ıslanmış gibi oldu.
<laughs>
Evet, açabilirsin gibi. Kalanları tekrar buraya sürerim. Hazır mısın?
Hazırım.
En sevdiğim kısım. Löpürt. Bak buralar turuncu oldu. Şimdi ben bu böyle olunca olmuyor. Benim bunu elimle bir yedirmem lazım. Güzel olacak. Hissedebiliyorum.
Ne renk olacak? En çok merak ettiğim soru bu. Saçım ıslanıyor şu an. <laughs> Ama tek derdi ıslanmak.
Islanıyor, boyanmıyor.
Bakın. Turuncusuyla uyumlu olsun diye turunculu bir şey seçtik. Bu arada koyu renk havlumuz yoktu. O yüzden beyaz kullanmak zorunda kaldık. Artık bu boya havlumuz. Ey ya sen nasılsın?
Ben mi? İyiyim. Hani bir noktada çalışmaya başlamam lazım.
Bence daha var ya. Finaller ne zaman?
2 hafta var.
Gerçekten mi?
Hı. Tam 2 hafta.
Evet. Çalışmaya başlamalı gibisin. Ben de.
Biraz yanaş bana. Biraz daha yanaş.
Ben şuraya yanaşıyorum.
Oraya da yanaşabilirsin, evet. Oo.
Bayağı kokudan bayılacağım şimdi.
Evet, umarım bayılırım.
Kafamda şu an şey sahnesi canlandı. Gilmore Girls'te Lane'in saçını mosmora boyadıkları bir sahne vardı. Çok kötü kokmuştu hatta, böyle her yere havalandırmaları gerekmişti. Şu anda o noktadayız gibi.
Evet. Kötü kokuyor gerçekten.
Evet.
I don't wanna go out, I just wanna stay at home. Wear my favorite robe tonight, I'm partying alone, yeah.
Şimdi az çok her yere sürdüm. İyice şey yapacağım. Yoğunlaştıracağım her yere.
Tamam.
Dön bakayım, önleri de sürelim.
I'm so bored of going to all that sweaty clubs. I'm just gonna order takeout and chill on my couch, yeah.
Umarım kafam turuncu olmaz şuralarım.
Yani getirmemeye <laughs> çalışıyorum.
I'm not looking at my phone. Won't text back, pick up your call. If you wanna hear me out, well, I don't really care.
Her yerinde boya var mı ya? Biraz diplere sürmek istiyorum ben. İkinciyi de açıp iyice şey mi yapsak?
Değil mi her yere?
İyice böyle düzgün yoğun. Çünkü böyle diplere biraz daha sürmeli gibi hissettim.
Evet, ne kadar oldu acaba? Neler oldu şu an?
Ya şu an saçında her yerinde boya var ama mesela diplerinde bence yeterince yok.
Ha, biraz dibim gelmiş görüntüsü yaratabilir diyorsun.
Evet. Yani diplerine de biraz turunculuk eklesek daha homojen olur. Buralarda var mesela ama bence yine de yeterince değil.
Ay acaba bana nasıl olacak?
Güzel olacak. Güzel oldu bile.
<laughs>
İkinciyi de açalım mı?
Açalım. Şunun da mı bir ikincisini daha şey yapmalıyız?
I'm having a house party, not staying up till morning. Sleep then I watch a movie. I do what I want, yeah, I do what I want. 'Cause I'm having a house party, and no one else can
Ne açalım? Ay yine çok kötü koktu.
Just gonna keep it low key. I do what I want, yeah, do what I want. 'Cause I'm having a house party. I don't feel like talking, I just wanna hang with me. Dance around the kitchen, then we'll binge on some TV, yeah. I'm so over faking my life on the internet. Wear no makeup or high heels tonight I can forget, yeah. I'm not looking at my phone. Won't text back, pick up your call. If you wanna hear me out, well I don't really care. 'Cause I'm having a house party, not staying up till morning. Sleep then I watch a movie. I do what I want, yeah, I do what I want. 'Cause I'm having a house party, and no one else can join me.
Many, many minutes later.
Just gonna keep it low.
Bekleme zamanı. Ay çok şey oluyor.
Çok komik oldu. Hiç alışık değil.
Güzel olacak. Ben de saçımı göstereyim. Ben de yeni yaptım.
Evet. Wow. Çok güzel olmamış mı ya senin saçın?
Ay teşekkür ederim.
A few moments later.
Saçımı yıkadık.
Her yerinin aynı renk olması bizim için çok önemliydi. Kafa derin de aynı renk. <laughs>
Çok komik şu an. Bakın asıl bir doğru düzgün duşa gireceğim de şimdi bir ilk akıttık. <laughs> Niye burası bu kadar parlak bir turuncu?
Evet, niye orası o kadar parlak? Ay Irmak turuncu akıyorsun.
Evet, her yerime bir şeyler damlıyor.
Dur dur git bir banyo yap.
Bırakıyoruz bunu.
20 minutes later.
<laughs> Çok garip.
Mükemmel oldu bence.
Ben de beğendim bu arada. <laughs> Ya seninkiyle karşılaştıralım.
Mükemmel.
Aa, kuruttuk şimdi böyle.
Ay çok güzel oldu.
Turuncu oldum Yase.
Civcivden şeye döndün, horoz.
<laughs> Melis civcivden portakala döneceksin demişti.
<laughs>
Eventually.
Önce saç update. Saçlarımı turuncuya boyadım. Bir dakika, bugün giydiğim outfit'e bir bakar mısınız? Bence saçlarımın rengi ile çok güzel oldu. Allah. Annemin eski kıyafetlerini bulup duruyorum. O yüzden her şey düşük ben. Ama olsun. <laughs> Saçlarımın rengine o kadar güzel gitti ki hemen hava bunları giyebileceğim kadar güzelleşsin ve giyeyim istiyorum. Ve son olarak saçımı sarıdan turuncuya geçişinin bir transition'ını yaptım ve bence transition olarak da başarılı oldu gibi hissediyorum. O yüzden şimdi onu izleyeceğiz hep beraber. <laughs> İzlediniz diye düşünüyorum. Bu arada turuncu saçımla turuncu üstüm çok güzel oldu. Saçıma hala tam olarak alışamadım. O yüzden her an böyle çok güzel görünüyor <laughs> gözüme. Videoyu bitirmek için dans partisi.